bin otuz yılına geldiğimizde, yapay zeka sadece telefonlarımızda konuştuğumuz bir asistan olmanın çok ötesine geçecek. Artık hayatımızın her alanında, özellikle de karmaşık kararlar gerektiren konularda aktif rol oynayacak. Sağlık sektörünü ele alalım. Yapay zeka destekli sistemler, hastalıkları henüz belirti vermeden, haftalar hatta aylar öncesinden teşhis edebilecek. Kişiye özel tedavi planları oluşturabilecek, hatta ameliyatlarda doktorlara gerçek zamanlı olarak yardımcı olabilecek. Hukuk alanında ise yapay zeka, milyonlarca emsal davayı inceleyerek hakimlere en adil kararı vermeleri için önerilerde bulunabilecek. İş dünyasında ise şirketlerin pazarlama stratejilerini anlık veri akışına göre optimize ederek başarı oranlarını artıracak. Yani anlayacağınız iki bin otuz yılında kararları insanlar verir, makineler uygular dönemi sona eriyor. Yerine makineler önerir, insanlar yönlendirir çağı başlıyor. Peki bu insan zekasının sonu mu demek? Asla. Tam aksine yapay zekayı en iyi şekilde kullanarak insan zekasını ve kapasitesini daha da ileriye taşıyacağımız bir döneme giriyoruz. Bugün akıllı saatler ve bilekliklerle attığımız adımları, kalp atışlarımızı takip ediyoruz. Ancak iki bin otuz yılı giyilebilir teknolojinin çok daha ileri bir seviyeye ulaştığına şahitlik edeceğimiz bir yıl olacak. Artık teknoloji sadece üzerimizde değil, bedenimizin içinde olacak. Elon Musk'ın Neuralink projesi gibi girişimler, beyin bilgisayar arayüzleri geliştirerek düşüncelerimizle cihazları kontrol etmemizi sağlayacak. Bu sayede felçli bireyler sadece düşünerek tekerlekli sandalyelerini hareket ettirebilecek, hatta bilgisayar kullanarak iletişim kurabilecekler. Sporcular, antrenman sırasında kas verimliliklerini anlık olarak takip edebilecek, performanslarını en üst düzeye çıkarabilecekler. Çalışanlar ise stres seviyelerini kontrol altında tutarak daha verimli ve sağlıklı bir çalışma ortamı yaratabilecekler. Giyilebilir teknolojinin sınırları zorladığı bu dönemde etik tartışmaların da alevleneceği aşikar. Ancak bir şey kesin, teknoloji artık bedenimizin bir parçası haline geliyor. Chapter üç. Otonom araçlar, trafik kazalarına son. Sürücüsüz arabalar bugün bile bazı bölgelerde test ediliyor. Ancak iki bin otuz yılına geldiğimizde otonom araçlar günlük hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline gelecek. Taksiler, otobüsler, hatta yük taşımacılığı yapan kamyonlar bile tamamen insansız olarak çalışacak. Şehir içi trafik akışı, yapay zeka tarafından gerçek zamanlı olarak analiz edilip optimize edilecek, trafik ışıklarının süresi bile anlık verilere göre ayarlanacak. Hatta belki de otonom hava araçları, yani uçan taksiler bile iki bin otuz yılında pilot bölgelerde hizmet vermeye başlayacak.
Düşünsenize, trafikte sıkışmak yerine gökyüzünde özgürce seyahat etmek. Tabii ki bu teknolojinin yaygınlaşmasıyla birlikte bazı endişeler de gündeme gelecek. Siber güvenlik, işsizlik ve etik tartışmalar bunlardan sadece birkaçı. Ancak otonom araçların trafik kazalarını azaltma, zamandan tasarruf sağlama ve çevre kirliliğini azaltma gibi potansiyel faydalarını da göz ardı edemeyiz. Chapter dört. Kuantum bilgisayarlar, imkansızı başarmaya hazır olun. Bugün kullandığımız bilgisayarlar bir ve sıfırlardan oluşan bitlerle çalışırken, kuantum bilgisayarlar, kuantum mekaniğinin gizemli dünyasının kapılarını aralıyor. Aynı anda birden fazla durumda bulunabilen kubitlerle çalışan bu bilgisayarlar, şu anda hayal bile edemeyeceğimiz hesaplamaları inanılmaz hızlarda gerçekleştirebilecek. iki bin otuz yılına geldiğimizde kuantum bilgisayarlar olgunlaşacak ve kanser gibi karmaşık hastalıkların moleküler seviyede simülasyonunu yaparak yeni tedavi yöntemleri geliştirilmesine olanak sağlayacak. Ancak kuantum bilgisayarların gücü sadece tıp alanıyla sınırlı değil. Bugün kırılmaz kabul edilen şifreleme sistemleri bile kuantum bilgisayarlar karşısında savunmasız hale gelebilir. Bu da yeni nesil siber güvenlik önlemlerinin geliştirilmesini zorunlu kılıyor. İklim modellemeleri, malzeme bilimi, yapay zeka, kuantum bilgisayarlar bugün imkansız dediğimiz pek çok problemin çözümünü iki bin otuz yılında mümkün kılacak. Chapter beş. Metaverse. Yeni hayatımız dijital dünyada başlıyor. Sanal gerçeklik gözlüklerini taktığınızda kendinizi bambaşka bir dünyada hayal edin. İşte Metaverse tam olarak bu. iki bin otuz yılında Metaverse sadece oyun oynadığımız veya film izlediğimiz bir platform değil, aynı zamanda çalıştığımız, eğitim aldığımız, sosyalleştiğimiz bir dünya olacak. Şirketler fiziksel ofisler yerine Metaverse üzerinde sanal ofisler kuracak. Çalışanlar dünyanın dört bir yanından avatarlarıyla bu ofislerde buluşup projelerini tartışacaklar. Öğrenciler ise sanal gerçeklik gözlükleriyle dünyanın dört bir yanındaki en iyi eğitmenlerden interaktif dersler alabilecek, tarihi olaylara birebir şahit olabilecekler. Konserlere, festivallere, hatta müze gezilerine bile evimizden çıkmadan katılabileceğiz. Metaverse, fiziksel dünyanın sınırlarını ortadan kaldırarak yepyeni bir dijital gerçeklik sunuyor. Elbette bu yeni dünyanın etik ve sosyal etkilerini de dikkatlice düşünmemiz gerekiyor. Chapter altı, iki bin otuza doğru heyecan verici bir gelecek bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, iki bin otuz yılına doğru ilerlerken teknoloji hayatımızın her alanında inanılmaz bir hızla değişiyor ve gelişiyor.
Yapay zekadan giyilebilir teknolojilere, otonom araçlardan kuantum bilgisayarlara ve metaverse'e kadar pek çok yenilik, hem heyecan verici fırsatlar hem de büyük sorumluluklar getiriyor. Peki siz bu teknolojik devrimler hakkında ne düşünüyorsunuz? iki bin otuz yılında hayatımız nasıl olacak? Siz hangi teknolojileri kullanıyor olacağınızı hayal ediyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.